Tuz seramiği yapacağız. Neymiş? Tuz seramiği.
Su.
Un, tuz ve su. Önce oyun hamurları gibi olacak. Sonra bu oyun hamuruyla, aynen bu oyun hamuru değil ama ona çok fazla benziyor.
Ama oynamur değil. Ama şey pasta.
Şimdi ilk olarak unumu koyuyorum buraya.
Çok
Koydum. İki bardakta.
Ay ne güzel oldu, sim gibi. Değil mi?
Evet, sanki bir dağ gibi oldu değil mi çocuklar?
Evet. Kalbimin daha çok buna benzemiş.
Evet.
Aa, evet. Ay, ay kar gibi oldu.
Evet.
Ya, ya.
Tuz seramiğimi hazırlıyorum.
Ortadaki yanardağın deliği gibi oldu değil mi?
Şimdi biraz... Aynen ona çok fazla benzedi. Şimdi hamurumu oluşturmak için bu malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum.
Ama hamur yani. Ama en sevdiğim Leyla şu çok
Malzemelerle de yapabilirsiniz çocuklar, biliyor musunuz?
Çok güzel.
Evde de bunu çok kolay bir şekilde...
Bir öğretmenim bizim evde bir, bir, bir kilo un var.
Gerçekten şöyle bir kendime zemin hazırladım, tamam mı? Şöyle bakın, gördünüz mü? Bu bir hamur oldu.
Köfte. Köfte.
Ve ne yapacağım? Köfte değil bu tabii ki de.
Köfteye benziyor.
Şaşkınlaştınız siz.
Köfte gibi.
Aynen köfteye benziyor. Sonra bir tane dinozor alacağım elime. Bakın şöyle şunu aldım. Sonra bu dinozorun ayak izlerini buraya çıkaracağım. Bakın. Gördünüz mü? Ve sonra bunları eve götürüp kurutacaksınız.
Sonra
Ve bunlar sizin dinozor fosilleriniz olacak. Anlaştık mı? Çıkardım. Sonra ben bunları vereceğim. Eve götüreceksiniz.
ben şeklini çıkaracağım.
Buraya da ayaklarını, hangisini istiyorsanız böyle ayaklarını da çıkarabilirsiniz.
Ben ikisini de yapacağım.
Sonrasında bunları saklayacaksınız, kurutacaksınız ve bunlar sizin dinozor izleriniz, fosilleriniz olacak. Sanki siz bunları
Ben onu öyle bir yere saklayacağım ki bulamayacaksınız.
sonra bunları evde istediğiniz yere koyabilirsiniz.
Ben de öyle bir yere saklayacağım. Ben de
Bunu güzelce karıştırıyorum.
Ben dünyayı saklayacağım. Ne? Yok ben.
Bakayım Ayşe. Harika olmuş.
Benimkine bak.
Çok güzel.
Benimkine bak istiyorsan.
Çok güzel. Çıkar bakalım Kayra nasıl olacak?
Ben onu uzaya.
Ah, harika. Dinozor fosilin hazır. Bakayım Berat.
Benim.
Çok güzel yapmışsın. İstiyorsan... Kızlar harikasınız. Bak dinozorun kemikleri bile belli oluyor, gördün mü? Çok güzel.
Sarı. Öğretmenim Zeynep ben aldım.